Duymuş muydun kehanet?
Duydum da pek şey değil yani mezarın yukarısı.
He. Ya, haberiniz olsun. Bir cümle şey yapacağım. İnsanlardan mestur ve umuru mustakbeleden haber vermek. Kehanet. İnsanlardan gizli, üzerine örtülmüş hadiseler. Bunu asrın imamları, yani peygamberler, asrın imamları, o asrın imamlarına sadık takipçilerine kısmen açılır. Bunlar üstünü açarlar. Başka? Arabaya sıkışmıştık. Çok zordu böyle seyahat etmek. Bir tespitlerimi, psikoloji yapıyoruz. Ama psikoloji ama hep ilmi yani. Ama zor gelmiyordu. Çünkü yarım saat sonra bitecekti. Arabaya sıkışmıştık. Arabaya sıkışmıştık. Çok kalabalıktık. Zordu. Ama o zor durumdaki seyahat bile zor gelmiyordu. Sebebi yarım saat sonra biliyoruz ki bu seyahat bitecek. Tamam. Anladınız? Şimdi kullanacağım şu. Faniliğine inanma nispetinde senin de sıkıntında sıkıntı bir şey değil, katlanabilirsin. Yarım saat sonra bu sıkıntı biteceğini bildiğimizden dolayı tahammül etme ve katlanma gücü oldu. Sabır canım, hep böyle devam edecek hali yok. Yarım saat sonra bitecek ya. O zaman ne yapıyorsun? Dişini sıkıyorsun. Gayet rahat. Sanki geniş bir yerde oturmuş gibi. Öyle mi? Aynı bunun gibi dünyanın faniliğine ne kadar inanırsan sıkıntın o kadar emniyetini göstermez. Yani çabuk gider, kendi hükmünü icra etmez, dayatamaz, seni ezemez. Biraz sonra gidecek zaten. Hazreti Ali'nin sözüyle çıkartmışım bunu. Diyor ki radıyallahu anh, bir sahabe geliyor, ya Ali sıkılıyorum demiş. Çok sıkılıyorum. Hazreti Ali demiş ki ama şöyledir böyledir tam ilaç iç falan dememiş. Bu sıkıntı seninle mi doğdu demiş. Seninle mi dünyaya geldi? Yok demiş. Doğduğun zaman var mıydı? Yok. Ölünce de yok olacak diyor. Dişini sık, ölünce kadar hepsi. Benim araba seyahatim gibi. Yarım saat sıkışmıştık. E niye sabrettik? Gayet sonra gibi geldi. Çünkü yarım saat sonra bitecek. Dünya zaten bitecek yani. Sıkıntı bir on dakika sonra o sıkıntın yok. Abi bir saat sonra da oluyor. Onu sen uzatıyorsun. Uzatmaları sen oynuyorsun. Ona ehemmiyet verdikçe ya ne yapacağız ya gene mi geldi ya nasıl geldi ne zaman gidecek o uzan, uzanıyor.